Bu değerlendirmemiz bizim otuz yedinci olağan kurultayımızla ilgili olacaktır. Ve bu kurultayda alınan kararları sizlerin aracılığıyla e, halkımızla paylaşmak son derece önemli. Bu vesileyle e, sizlerle yapacağım bu röportajı e, umarım halkımızla paylaşırsınız. Halkımız bizim e, otuz yedinci kurultay olarak adlandırdığımız kurultayın iktidar kurultayı olduğunun bilmesi bizim için çok önemli. Ve bizlerin temel arzusu, temel isteği bu kurultaya gelen, Türkiye'nin seksen vilayetinden gelen kurultay delegelerimiz, milletvekillerimiz bu kurultayın muhalefetteki son kurultay olması dilek ve temennilerini kurultayda paylaştılar. Ben de öyle düşünüyorum. Bizlerin, e, bu kurultay muhalefetteyken yapmış olduğumuz son kurultay olacaktır diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Başka
Kurultayla ilgili nasıl bir hava vardı, nasıl bir atmosfer vardı?
şimdi tabii yani şimdi tabii ki biz bu
Seyircisiz olmasının e, şeyi.
Tek adayla gidildi.
kurultayı tüm örgütlerimizle birlikte coşkulu ve katılımlı bir şekilde yapmak e, arzusunda, arzusundaydık ama ne yazık ki pandemi süreci bu kurultayımızın seyircisiz bir şekilde yapılması yönünde karar almamıza neden oldu. Değerli arkadaşlarım, bizim kurultayımız biliyorsunuz yirmi sekiz yirmi dokuz Mart'ta yapılacaktı. Kurultay kararımızı almıştık ve kurultayımız Ankara Arena'da yapılacaktı. yirmi bin, yirmi beş bin insanın, partilerimizin katılacağı bir kurultay olacaktı. Ne yazık ki on gün kala, e, bu pandemi süreci başladı ve olan kurultayımızı iptal etmek zorunda kaldık. Tabii ki bazı değerlendirmeler oluyor. E, bu kurultay, yani seyircisiz yapılan kurultay, seyircisiz oynanan maça benziyor benzetmeleri yapıldı. Bu doğrudur ama bu bizim elimizde olan bir şey değil. Sonuçta bu herkesin sağlığını ilgilendiren sorun. Ama Cumhuriyet Halk Partisi o kadar güzel bir kurultay gerçekleştirdi ki Bilkent, e, Arena'da, Bilkent Arena'da çok güzel kurultay gerçekleştirdi. seksen bir bin metrekarelik alanı Cumhuriyet Halk Partisi her alanı değerlendirerek, insanların da bu pandemi sürecindeki sağlık durumlarında, e, değerlendirerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultaylarını ne kadar düzenli, ne kadar muntazam yapabileceğini de göstermiş oldu. Hem ülkemize hem bütün dünyaya. Ve o kurultayda aldığım izlenim üç dört bin kişilik bir alandı. Bu açık bir alan ve bu alanda, e, Cumhuriyet Halk Partisi ve genel merkezi çok disiplinli, Ve Cumhuriyet Halk Parti'ye yakışır bir şekilde basın bölümü, onursal üyelerimizin bölümü, normal kurultaya gelen seyircilerimizin bölümü hepsi ayrı ayrı değerlendirilmiş ve gerçekten büyük bir disiplin içerisinde kurultayı gerçekleştirmenin ben Cumhuriyet Halk Partisi Bilecik İl Başkanı olarak gururunu ve mutluluğunu yaşadım. Ee, bu kurultayımızda tabii ki e, isterdik ki biz bütün örgütlerimizde yapabileceğimiz bir kurultay olsun, bir coşku olsun, bir heyecan olsun ve örgütlerimizin o kurultay salonundaki e, o coşkudan esinlenerek, motive olarak illerine dönmesi en büyük arzumuz, dileğimiz ve temennimizdi. Ama ne yazık ki bunu yapamadık. Ama yine de tüm delegelerimizin katıldığı, seksen ilimizin katıldığı bir ilimiz kurultaya gelemedi çünkü kongresini yapamamıştı. seksen ilimizden gelen kurultay delegelerimiz, milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz, yüksek disiplin kurulu üyelerimiz, onur üyelerimiz, onur kurullarımız hepsi kurultaydaydı ve çok güzel, çok seviyeli, çok kaliteli diyebileceğim bir kurultayı yaşadık. Ve buradan biz biliyorsunuz dört tane kurultay delegesimiz vardı il kongresinden çıkan. Üç ilçe başkanımız kurultay delegesiydi. Bir de ben kurultay delegesiydim. Merkez ilçe başkanımız bayan olarak kurultay delegesini yaptık. Ve ondan da gurur duyduk ayrıca. Bozüyük en büyük ilçemizin ilçe başkanı kurultay delegemizdi. Yine e, Osmaneli ilçemizin ilçe başkanı İsmail Er kurultay delegemizdi. Ve orada da milletvekiliyle buluşarak kurultay salonunda hep birlikte oturduk. Kurultayı izledik. Değerlendirmelerimizi, parti meclis değerlendirmelerimizi, M Y K değerlendirmelerimizi hep birlikte gerçekleştirdik. Ve e, genel başkanımızın e, arkasında olduğumuz vurgusunu Bilecik İl Örgütü olarak da e, gerçekleştirdik. Bunun temel nedeni e, Cumhuriyet Halk Partilerinin için işte çok adaylı bir kurultay olmadı şeklinde bir değerlendirmeler var. E, çok adaylı olmasını engelleyen herhangi bir durum yoktu kurultayımızda. Ama bizim kurultayımızda e, genel başkanlığa aday olacak arkadaşımızın yetmiş civarında bir delegeyi arkasına alıp imza alması gerekiyordu. Genel başkan adaylığını düşünen arkadaşlarımız bu yetmiş delege oyunu bulamadıkları için e, aday olamadılar. Bu da şunu gösteriyor. Artık Cumhuriyet Halk Parti'de bir genel başkan sorunu yoktur. Genel başkanımız rüştünü ispat etmiştir. En azından otuz bir Mart yerel seçimlerinde giderken ki Millet İttifakı'nın oluşmasında gerekse otuz bir Mart seçimlerindeki propaganda yöntemleriyle büyük ölçüde başarılı olmuştur. Ve bu başarıyı da genel iktidara taşıması için örgütlerimiz genel başkanımızın arkasında olduğunun vurgulamak açısından çok önemli bir oy vermiştir. bin üç yüz delegenin bin iki yüz elli bir tane oyunu almıştır genel başkanımız. Bu belki de Cumhuriyet Halk Partisi tarihinde bir ilklerden bir tanesidir. O da e, kamuoyuna şu mesajı vermek içindir. Biz Cumhuriyet Halk Parti artık bu iktidarın on sekiz yıldır yönetiminden bir an önce uzaklaştırılması noktasında kararlıyız ve bu kararlılığımızı göstermek için de böyle bir adım attık. E, bu gerçekten doğru bir karardır. E, çünkü on sekiz yıldır bu ülkeyi yöneten ve yönettiğini iddia eden iktidarın e, bu ülkede açmış olduğu tahribatı hep birlikte görüyoruz, yaşıyoruz. Buna dur demenin de zamanın geldiğini biliyoruz. İster erken seçim olsun, ister genel seçim olsun, biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak dostlarımızla, paydaşlarımızla birlikte bu iktidara son vermek için kararlılığımızı gösteren bir kurultayımız oldu. Ve kurultaya asıl damgasını vuran Genel Başkanımızın on üç maddelik bir manifestosu vardı. Bu on üç maddelik manifesto açıkladı Genel Başkanımız ve bu manifestoyu tüm kurultay delegelerinin oyuna sundu, onayına sundu ve tüm kurultay delegeleri ellerini kaldırarak oy birliğiyle bu manifesto kabul edildi. Bu şunu gösteriyor: İktidara yürüyen Cumhuriyet Halk Parti ve onun paydaşları, Cumhuriyet Halk Parti dostları olarak adlandırdığımız bütün bu toplumun tüm bu kesimleriyle birlikte e, Cumhuriyet Halk Parti'nin iktidara ne kadar hazır olduğunun göstergesidir o manifesto. E, ben bu manifestoyu tabii zaman içerisinde hazırlığını yapıp siz değerli basın mensupları aracılığıyla tüm kamuoyumuza da paylaşmak istiyorum. Eğer zamanınız varsa bu manifestonun başlıklarını sizlerle paylaşabilirim. Öncelikle Yasama, yargı ve medya bir kişinin vesayeti altındadır. Bunu hepimiz biliyoruz. Öncelikle ele alacağımız konu bu, yargı. Ve öyle bir noktadayız ki saray ne diyorsa yargı onu yapıyor. Egemen güçler ne diyor, ne diyorsa saray da onu yapıyor. Ve buna bir dur demenin zamanının geldiğini hep birlikte biliyoruz, kabul ediyoruz. İlk düzenleyeceğimiz yargı paketi ve medya ile ilgili değerlendirmelerimiz. İkinci sorun ekonomi olduğunda hepimiz biliyoruz ve manifestoda ekonomi çok geniş yer alıyor. Ee, üçüncü büyük sorunumuz dış politika. Bu dış politikada bizler neler yapabileceğiz? Önerilerimiz nedir? Biz iktidar olursak şu şu şunları yapabileceğiz şeklinde net bir ifade var ve bu bizim aynı zamanda seçim bildirgemiz olacaktır. Dördüncü en büyük sorun eğitim sorunudur. Bunun üzerinde geniş bir şekilde kurultayda durduk ve öncelikle beşinci madde siyasi ahlak yasası çıkartacağız dedik. Bunda son derece iddialıyız. Siyaseti kirlilikten arındıracak, vatandaşla siyaset arasındaki güveni yeniden oluşturacak. Bu konuda çok iddialıyız. Altıncı maddemiz kamu ihale kanunu yeniden düzenlenecek. Kamuda israf ve kayrımcılığı önlemek için ivedilikle değiştirilecektir. Biliyorsunuz AK Parti iktidarından bugüne baktığımız zaman her yapılan büyük ihalede ihale yasası değiştirmişler. yüz otuzun üzerinde bu süreçte ihale yasası değişmiş ve bunlara artık son vereceğiz. Yedinci maddemiz Sayıştay gerçek işlevine kavuşturulacaktır. Nedir bu Sayıştay? Türkiye Büyük Millet Meclisi adına ödenen bütün vergilerin denetimini Sayıştay yapıyor. Onların tüm raporları gizleniyor. Bu denetim raporları halktan gizleniyor. Yani devlet topladığı vergileri nereye ne şekilde harcadığı belli değil. Biz geldiğimizde e, Sayıştay'ı gerçek işlevine kavuşturacağız. Sekizinci madde olarak güçlü bir stratejik planlama teşkilatı kurulacaktır. Bunda ne diyoruz? Üretim ve hakça paylaşım stratejik planlamanın ana hedefi olacaktır diyoruz. Tarım stratejik sektör olarak görülecektir. Temel stratejik sektörümüz tarım olacaktır. Ve gelişmiş ülkeler elli yılını planlıyor. Biz yarının ne olacağını bilmiyoruz. Bu belirsizliği ortadan kaldıracağız. Tabii en önemli sorunumuz eğitim. Eğitim sistemi yeniden planlanacak. Tüm paydaşlarla birlikte yeniden planlanacak. Üniversitelerimizde her türlü düşünce özgürlüğü tartışılabilecek. Darbecilerin getirdiği YÖK'ü kaldıracağız diyoruz. Bu taahhüdümüz.
on. Gelecek nesiller için ekosistem hakkı korunacaktır diyoruz. Bu ne demektir? Bizden sonra gelecek nesillere yaşanabilir bir dünya teslim etmek için üzerimize düşen sorumluluğun bilincindeyiz. Bu hak anayasal güvence altına alınacak. Bizim de kuş görme, orman görme, deniz görme, güneşi görme hakkımız vardır. Gelecek kuşaklara da bu hakkı devretmek tarihsel görevimizdir diyoruz. En önemli yine on birinci madde bu manifestoda aile destekleri sigortası uygulamaya konulacaktır. Biliyorsunuz bizim seçim bilgilerimizde de meş, e, vardı bu. Yani insanlar e, mevcut iktidar tarafından adeta dilenci konumuna getirildi. Yani göstererek kimine kömür yardımı, kimine gıda yardımı yapılarak biz dedik ki sağ elin vereceğini sol el bilmeyecek. Bunun için aile e, sigortasını hayata geçireceğiz. Ve hatta daha da ileri giderek o evin kadınının üzerine hesap açılacak. Onun üzerine bu para yatacak. O ne ihtiyacı varsa bunu harcayacak. Bizim de aile destek sigortamız e, bu şekilde uygulanacak. Yerelle merkez yerel dengesi kurulacak. on ikinci maddemiz. Biliyorsunuz e, merkezle yerel denge şu anda yok. E, iktidar yanlısı e, yerel e, idarecilere, e, belediyelere verilen yandaşlık adı altında verilen kredileri biliyorsunuz. Biz Cumhuriyet Halk Partilere çalışmaması için, başarısız olmaması, olması için ellerinden ne geliyorsa bunu yapıyorlar ve bunları bizim dönemimizde A partidenmiş, B partidenmiş hiçbir şekilde bu değerlendirmeleri yapmadan yerelle genel arasında irtibatı sağlıklı kuracağımızın bir garantisi. En son madde ise on üçüncü madde Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı kurulacaktır. Ee, bu ne demektir? Egemen güçler Orta Doğu'da o petrolden kaynaklanan çıkarları yüzünden toprağın üstünde yaşayan insanlar büyük eziyet çekiyorlar. Silahları da bunlar veriyor, birbirine vurduruyorlar. Sırf oradaki egemenliklerini devam ettirmek için. Biz o bölgenin devletleriyle Türkiye, Suriye, Irak ve İran'la birlikte bir konsensüs sağlayacağız, bir platform oluşturacağız ve kimsenin e, bizi dışarıdan yönetmesine, Orta Doğu yönetmesine müsaade etmeyeceğiz şeklinde çok geniş bir manifestodur bu. Ben sadece başlıklar halinde okudum ve bunu da söylerken artık Cumhuriyet Halk Parti bütün örgütleriyle, bütün partileriyle ve bütün paydaşlarıyla Millet İttifakı'nı daha da geliştirerek iktidara hazırlama noktasında lokomotif gücün Cumhuriyet Halk Partisi'de olduğu bilinciyle bu doğrultudaki çalışmalarımızı bundan sonra daha etkin bir şekilde gerçekleştireceğiz.